Evet arkadaşlar, şu anda babam etiketleri, soy isimlerimi, soy isimleri yazıyor. Bakın. Yazıldı. Evet. Evet baba yazıyor. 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 Yazdı, yazdı. Yazdı. Beş, iki takım. Evet, yazıyor babam, gördüm. Evet, bu da yazıldı. Bu yazılması gereken bunlar kaldı değil mi?
Evet.
Bunlar kaldı değil. Evet, şimdi sırada ilkokul matematik kitabının etiketini yazmak var. Şimdi de Türkçe. En son olarak da İngilizce var. Son olarak da İngilizceyi İngilizceyi.